Sevgili kızım, bu mesajı açık bir kalple kabul et. Ben göklerden gönderilen bir elçiyim ve bugün seninle doğrudan konuşmaya geldim. Cevaplar zamanı yaklaşıyor. Uzak görünen her şey gözlerinin önünde şekillenmeye başlayacak. Ben buradayım, yanında, adımlarını yönlendiriyorum. Sen yalnız olduğunu sansan bile. Uzun zamandır sessizce seni izleyen biri var. Kalbinde saf, gerçek ama gizli bir duygu taşıyor. Meleklerden mesaj, melekler tarafından gönderilmiş bir mesaj. Hayatında özel bir şey olmak üzere ve buraya tesadüfen gelmedin. Sana açıklayacaklarımı dikkatle dinle. Çünkü hikayen değişmek üzere. Defalarca geceleri ağladın. Görünüşlerin, boş sözlerin ötesinde bir aşk için dua ettin. Yastığına dökülen gözyaşlarını gördüm. Sessiz dualarını duydum. Ve gökler de duydu. O kişinin kalbi, hislerini açmak, suskunluğu kırmak için hazırlanıyor. Seni inciten o sessizlik sonunda sona erecek. Kızım, bu bekleyişin daha büyük bir amacı var. Yalnız geçen her gün kalbini şekillendirdi, imanını güçlendirdi, niyetlerini arındırdı. Boşa geçen bir zaman değildi. Çölde yürümek zorundaydın ki vaadi değerli kılasın. Ve vaat yaklaşıyor. Meleklerden gelen mesaj, meleklerden gelen bir mesaj, seni seven birinin varlığını doğruluyor ve yakında cesaret bulup sana açılacak. Geçmişin hatalarından artık korkma. Güvenmenin ne kadar acı verdiğini gördüm. Ama gelen bu aşk aldatma taşımıyor. Gerçek, sadakat ve temiz niyet taşıyor. Artık kalbinin etrafında duvarlar olmasına gerek yok. Silahlarını bırak, hazırlan. Çünkü gökler bu bağı çoktan yazdı. Sen fark etmeden önce bile. Bir sahne hazırlanıyor. Ruhların buluşması, onun göğsünde uzun süredir kilitli kalan duyguların itirafı. Bu adam, hislerine artık karşı koyamıyor. Uyurken kalbine dokundum. Seni rüyasında gördü ve o rüyada senin bir cevap olduğunu anladı. Aradığı halka sensin. Biliyorum, şüpheler hala huzurunu çalmaya çalışıyor. Biliyorum, bazen aklın kalbini vazgeçmeye ikna etmeye çalışıyor. Ama vazgeçme. Meleklerden mesajlar, meleklerden mesajlar sana onaylıyor. Unutulmadın, göz ardı edilmedin. Gökyüzü sessiz çalışır ama asla boşuna değildir. Her duan kaydedildi, her gözyaşın toplandı. İşaretler göreceksin. Beklenmedik bir mesaj, farklı bir bakış, eskiden imkansız görünen bir yakınlaşma. Bu bir hayal değil, kızım. Bu bir gerçekleşme. Onun kulağına, kendi kontrol edemediği sözler fısıldıyorum. Direnmeye çalışacak ama aşk daha güçlü. Aşk, engelleri, mesafeleri, korkuları yenecek. Kalbini hazırla. Çünkü gelen şey bir tesadüf değil, planlanmış bir buluşma. Bekleyişin sona eriyor. Ve gözleri seninkilerle buluştuğunda bir tanıma olacak. O bilecek.
Ve sen de bileceksin. Çünkü ruh, aklın açıklayamadığını hisseder. Hiçbir şeyin amacı engellemeyeceğini garanti etmek için buradayım. Kızım, seçildin. Sevilmek ve karşılık bulmak için seçildin. Tahttan gelen, şifa getiren, hafiflik getiren, hayallerini yeniden kuran bir aşkı yaşamak için seçildin. Bu adam acın olmayacak, huzurun olacak. Mücadelen olmayacak, barışın olacak. Şüphen olmayacak, kesinliğin olacak. Yanlış aşklara vakit kaybettiğini düşündün, kimsenin değerini görmeyeceğini sandın. Ama sana diyorum, kaybolan her şey geri verilecek. Ve gelen aşk seni incitmek için değil, eksik olanı tamamlamak için geliyor. Meleklerden mesaj, meleklerden bir mesaj. Bu aşkın yolda olduğunu ilan ediyor ve yakında kapını çalacak. Acele etme, arama, zorlamaya çalışma. Sadece güven. Tanrı'nın zamanı asla şaşmaz. Taşlar çoktan yerine oturuyor. Her detay mükemmel zamanda buluşmanız için ayarlanıyor. Ve olduğunda neden bu kadar beklemen gerektiğini anlayacaksın. Her şey anlam kazanacak. Kızım, Tanrı'nın sana olan sevgisi o kadar büyük ki her detayı özenle hazırladı. Seni saygıyla, hayranlıkla sevecek, adını bile ve o geldiğinde, kızım, korkma, sorgulama, sadece kabul et. Çünkü bu aşk bir duanın cevabıdır. Bu aşk Tanrı'nın mührünü taşır. Bu aşk senin bekleyişinin meyvesidir. Ve ben orada, yanında olacağım, gülümseyerek. Çünkü amaç yerine geldi. Aşk kazandı. Aşk geldi. Kızım, sana hala açıklamam gereken bir şey var. Her şey başta açık olmayacak. O yavaşça yaklaşacak, neredeyse fark edilmez ince hareketlerle. Başta büyük itiraflar bekleme. Onun kalbi yaralar taşır ve sana attığı her adım, kendi korkularına karşı bir zafer olacak. Ama gelecek. Gelecek. Ben onun kulağına hakikatleri fısıldıyorum. Yürürken, çalışırken, pes etmeyi düşündüğünde. Anlamasa da, görünmez bir güç onu sana doğru çektiğini hissediyor. Açıklayamıyor ama henüz yaşamadığı bir şeyin özlemini duyuyor. Sadece senin gözlerinde bulabileceği bir şey arıyor. Küçük işaretlere dikkat et, kızım. Beklenmedik bir mesaj, masum bir soru, utangaç bir iltifat. Kendi kalbini korkutmadan sana yaklaşmaya çalışıyor. Onu aynanın karşısında kelimeler prova ederken görüyorum. Boşluğa bakarken cesaret prova ederken. Ama bu boşluk çok uzun sürmeyecek. Gökyüzü zamanı hızlandırıyor, kızım. Göksel saatlerin hareket ettiğini duyuyorum. Bir döngü kapanıyor ve yeni bir döngü başlıyor.
Ve bu yeni döngü, uzun süre ulaşılamaz görünen vaatleri beraberinde getiriyor. Neden beklemek zorunda kaldığını anlayacaksın. Daha önce neden bu kadar çok kapının kapandığını anlayacaksın. Sana henüz anlatmadığı hikayeleri var. Sana henüz göstermediği yaraları var. Ama yeniden güvenmeyi seninle öğrenecek. Korkmadan savunmasız olabileceğini seninle keşfedecek. Ve sen, kızım, onun hiç cesaret edemediği duaların sessiz cevabı olacaksın. Kendiyle savaştığı geceleri görüyorum. Gömmeye çalıştığı duygularla savaştı. İmkansız görünen hayallerle savaştı. Ama şimdi bir şey değişti. Seni düşündüğünde kalbi daha hızlı atmaya başlıyor. Ve gökyüzünün ona verdiği çağrıyı artık inkar edemez. Eğer sana çekingen yaklaşırsa şaşırma. Tereddüt ediyormuş gibi görünürse şaşırma. Korkak değil, sadece kendini fazla korumayı öğrendi. Ama seninle zırhlarını çıkarmaya başlayacak, duvarlarını yıkacak. Ve her gün Tanrı'nın hazırladığı adamın gözlerinin önünde ortaya çıktığını göreceksin. Onun yanında olduğunu hiç hayal etmediğin anlarda yanında oldum. Her şeyden vazgeçmeyi düşündüğü günlerde. Nereye bakacağını bilemeden yeni bir başlangıç dilediği gecelerde. Ve şimdi, kızım, sen onun yeni başlangıcı olacaksın. Sevginin hala var olduğunun işareti olacaksın. İnanç etmenin hala değerli olduğunun işareti. Bazen sessiz kalacak, sevgiden değil, hissettiklerini ifade edememekten korktuğu için. Ve o anlarda kalbine fısıldayacağım, güven. Şüphe etme, korkma. Onun sevgisi sözlerden çok davranışlarla kanıtlanacak. Sevmeyi seninle öğrenecek, daha önce değil. Kızım, gökyüzü yeni bir bölüm yazdı. Ve bu bölüm beklenmedik karşılaşmalar, uzun sohbetler, bin kelimeden fazla konuşan bakışlar getiriyor. Farklı bir şey olduğunu anlayacaksın. Hem tatlı hem de güçlü bir şey. Sakinleştiren ama aynı zamanda meydan okuyan bir şey. Çünkü bu aşk sadece seni güldürmek için değil, seni büyütmek için geliyor. Her zaman kolay olmayacak. Sessiz günler olacak, uyum sağlama günleri, korkuların daha yüksek sesle konuşmaya çalıştığı günler. Ama unutma, Tanrı'dan gelen şeyin amacı vardır. Yanılsaması değil. Ve amaç fırtınalara dayanır, sağlam kalır, kök salar. Bu aşk gelip geçici olmayacak. Temel olacak. Sende bile göremediğin şeyleri görecek. Gücünü, hassasiyetini, özünü görecek. Seni sadece dünyaya gösterdiğin şeylerle değil, yalnızken sakladığın şeylerle takdir edecek. Başkalarının görmezden geldiği şeyleri değerli bulacak. Kızım, aranızda hala açığa çıkmamış bir sır var. Zamandan öte, kelimelerin ötesinde bir bağ. Gökyüzünün sakladığı bir şey, ikiniz de hazır olana kadar. Ve şimdi, düşündüğünden daha yakınsınız. Onun adımlarının yaklaştığını görüyorum. Görüyorum. Konuşmaya karar verdiğinde, artık bir belki olmayacak. Artık bir şüphe olmayacak.
Bir seçim olacak. Ve bu seçim sorumlulukla, teslimiyetle, hakikatle gelecek. Hislerinle oynamak için gelmeyecek. Sana sadece bir eş değil, bir amaç bulduğunu anladığı için gelecek. O hazırlanırken, gökyüzü seni de hazırlıyor. Hala sızlayan yaralarını iyileştiriyor. Hala acıtan anıları siliyor. İnancını güçlendiriyor. Çünkü gelen aşk, hafif bir kalbi hak ediyor. Korkmadan kabul etmeye hazır. Eski yükleri taşımadan yeniden başlamaya hazır bir kalp. Dua ederken seni görüyorum. Sessizce bir işaret istiyorsun. Dün sesini duydum. Başka kimsenin duymadığı anda. Ve diyorum ki, işaret çoktan gönderildi. Detaylarda, tesadüfi karşılaşmalarda, normal gibi görünen ama daha fazlasını taşıyan kelimelerde. Onun yanındayken zamanın yavaşladığı hissinde. Kızım, unutulduğunu sandın. Ama gökyüzü bir vaadi asla unutmaz. Bekleyişin zamanı onun şekillenmesi içindi. Senin cilalanman içindi. Ve şimdi, ikiniz de aynı yola yönlendiriliyorsunuz. Farkına varmasanız da, adımlarınız uyum içinde. Gözlerinizin farklı bir şekilde buluştuğu bir an görüyorum. Havada bir şey değişecek. Bir şey uyanacak. Ve o anda daha büyük bir şeyin olduğunu hissedeceksin. Açıklanamaz, sadece hissedilir. Orada olacağım, kalbine fısıldayacağım. O, işte o. Tanrı'nın planlarını aceleye getirme, kızım. Zamana güven, sürece güven. Gelen aşk gecikmiş değil, mükemmelleştiriliyor. Her detay gökyüzü tarafından özenle hazırlanıyor. Ve geldiğinde, tam zamanında, tam dakikasında, kalıcı olacak mükemmel yoğunlukla gelecek. Sana hala açıklamam gereken şeyler var. Gökyüzünün sana göstermek istediği sırlar var. Ama şimdilik sadece dinlen. Bu sözleri kalbine sakla. Çünkü en iyisi henüz gelmedi. Ve her adımında, her nefesinde, her sessiz duanda yanında olacağım. Sevgili kızım, bu mesajı duyduğun için, kalbini açıp bu sözlerin ruhunun en derinlerine ulaşmasına izin verdiğin için teşekkür ederim. Seninle birlikte bu yeni zamanı, gökyüzünün sadece senin için sevgi ve özenle yazdığı bu yeni bölümü kutluyorum. Hiçbir şey tesadüf değildi. Her kelime kalbine tam doğru zamanda ulaşması için fısıldandı. Ve şimdi seni bu vaadi mühürlemeye davet ediyorum. Kalbinin gökyüzünün hazırladığı her şeyi almaya açık olduğunu onaylamaya. Benimle birlikte, yüksek sesle ya da ruhunun sessizliğinde söyle. Aşkı bugün ve her zaman kabul ediyorum. Evet, kızım, bunu imanla ilan et. Çünkü bugünden itibaren aşk, hiç hayal etmediğin şekillerde filizlenmeye başlayacak. Ve eğer bu mesaj kalbine dokunduysa, senden rica ediyorum. Bize katıl. Bu kanala abone ol ve bildirim zilini aç. Böylece gökyüzünden gelen sözleri, sevgi, umut ve hayatına yön verecek mesajları almaya devam edebilirsin. Her geçen gün büyüyen bu ailenin bir parçası ol. Çünkü burada, gökyüzünün sana her zaman yeni bir şey açıklayacak bir sözü olacak.
Her zaman burada olacağım. Kalbine hakikatleri fısıldayarak, her adımını takip ederek, her zaferini kutlayarak. Barış, sevgi ve ilahi ışığın yollarını aydınlatmaya devam etmesi dileğiyle. Bir sonraki mesajda görüşmek üzere, sevgili kızım.